Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bu yana insanlık hep hakla batıl, iyilikle kötülük, doğruyla yanlış arasında bir mücadele içindedir. Hep ama. Bütün insanlığın mücadelesi bu ikisi arasında olur. Hakka yakın olmak, olumsuz bir çizgideyken hakka yakın olmak, bu tarafa atlayıvermek anlamına gelir, onlar için artıdır. Ama hak tarafında olanın batıl çizgisine, yanlış çizgisine, zararlı çizgisine yaklaşması da bir o kadar risklidir. Ne kadar o çizgiye yakın olursanız o tarafa atlama riskiniz o kadar kolay olur. Ya Rabbi, ilk önce insan insanın aynasıdır. Aynaya baktığımda kendimi görmemi nasip eyle. Başkalarının kusurlarını görmekten sana sığınırım. Başkalarını eleştirmekten sana sığınırım. Benim kendi kusurlarım varken, üstelik bir tonken, kendisini görmekten uzaklaşan, kendisini görmeye gücü yetemeyen, kendisini değiştirmek gibi bir derdi olmayan başkasındakilere bakar ve onların suçunu görür.